Rüyalar, zihnimizin bilinçaltı dünyasındaki derin sırları ortaya çıkaran gizemli bir pencere gibidir. Uyuduğumuzda zihnimiz sadece dinlenmez, aynı zamanda yaşadığımız duygusal deneyimler, korkular, arzular ve bilinçaltındaki düşünceler bir araya gelir. Peki, rüyalar gerçekten neyi ifade eder? Rüyalar, genellikle bilinçaltımızın bir tür sembolik dilidir. Çoğu zaman gördüğümüz imgeler, yaşadığımız duygular ve yaşadığımız olaylar gerçek hayatımızdaki çözülmemiş sorunlara ya da gizli kaygılarımıza işaret eder. Mesela, uçmak ya da bir şeyden kaçmak gibi yaygın rüya temaları, özgürlük arayışı ya da hayatta kaçtığımız bir durumla yüzleşmeye dair bilinçaltı mesajlar olabilir. Aynı zamanda rüyalar bizim içsel çatışmalarımızı ve psikolojik durumumuzu da yansıtabilir. Eğer sürekli bir şeylerden korkuyorsak ya da stres altındaysak bu duygular rüyalarımıza yansıyabilir. Rüya analizleri bize bilinçaltımızda neler olup bittiğini anlamamıza yardımcı olabilir. Unutmayın, her rüya bir mesaj taşıyor olabilir. O mesajı doğru şekilde okumak, içsel dünyamızı keşfetmek için önemli bir adımdır. Eğer rüyalarınızın anlamını daha fazla keşfetmek isterseniz, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.